Herkese merhaba. Bugün hepimizin en büyük hayallerinden birini ama aynı zamanda en büyük korkularından birini masaya yatırıyoruz. Ev satın almak. Bu öyle bir süreç ki sizi hayallerinize de ulaştırabilir, yıllarca başınızı ağrıtacak bir kabusa da sürükleyebilir. Gelin bu önemli yolda nelere dikkat etmemiz gerekiyor, birlikte bakalım. İşte bütün mesele bu aslında. O güzel görünen duvarların arkasında sizi gerçekten ne bekliyor? Huzurla yaşayacağınız sıcacık bir yuva mı, yoksa sürekli masraf çıkaran bir para tuzağı mı? Düşünsenize, o kadar emek verip hayalinizdeki evi bulmuşsunuz, taşınmışsınız ve ilk yağmurda tavandan sular akmaya başlıyor. Veya duvardaki o küçücük çatlağın aslında çok daha büyük bir sorunun habercisi olduğunu anlıyorsunuz. İşte o an bütün o mutluluk yerini derin bir endişeye bırakıyor. Peki bu kabusu yaşamamak için ne yapacağız? Çok basit. Dedektif şapkamızı takıyoruz ve işe koyuluyoruz. İşe evin iskeletinden, yani yapısından başlayacağız. Gelin o potansiyel olarak çok pahalıya patlayacak sorunları nasıl önceden fark edebilirsiniz adım adım inceleyelim. Çatı katı var ya, orası aslında çatının size bütün sırlarını anlattığı yerdir. Oraya çıkmak biraz zahmetli gelebilir biliyorum ama inanın bana o çabaya kesinlikle değer. Tavandaki en ufak bir leke, bir nem izi size gelecekteki büyük masrafların sinyalini veriyor olabilir. Unutmayın, çatı tamiratları en pahalı işlerden biridir. Duvarlar konuşur, evet evet yanlış duymadınız, yeter ki siz onları dinlemeyi bilin. Özellikle böyle taptaze sıvanmış, yeni boyanmış bir bölge görürseniz, işte oraya iki kat dikkat. Bu genellikle alttaki bir çatlağı, bir sorunu gizlemek için yapılmış hızlı bir makyajdır ve emin olun o sorun ilk fırsatta yeniden ortaya çıkacaktır. Ve geldik en kritik, en can alıcı noktaya, temel. Bodrum'a bir indiniz, burnunuza o ağır küflü koku geldi mi? İşte bu kırmızı alarm demek. Bu koku su yalıtımının zayıf olduğunun ve binanın temelini yavaş yavaş çürüten bir nem sorununun en net işareti. Temel sorunlarını çözmek hem inanılmaz maliyetlidir hem de çok zordur. Tamam, diyelim evin kemikleri sağlam, harika. Ama bir evi yaşanılır kılan asıl şey, duvarların içinde dolaşan o gizli ağdır, değil mi? Su tesisatı, elektrik, ısıtma, şimdi de bu hayat damarlarını mercek altına alıyoruz. Bakın bu 4 adımlık kontrol listesi adeta hayat kurtarır. Sakın ya ayıp olur falan demeyin. Ev sahibinden rica edin, açsın bütün elektrikli aletleri, bir de kaloriferi sonuna kadar açsın. Bakalım sistem bu yükü kaldırıyor mu? Bütün petekler ısınıyor mu? Bu basit testler sizi ilerideki büyük dertlerden kurtarabilir. Ev fiziksel olarak kusursuz olabilir. Taş gibi duruyordur. Ama ya işin kağıt kürek kısmı, ya yasal durumu? İşte şimdi genelde en sona bırakılan ama aslında en büyük bombanın patlayabileceği yere geliyoruz. Evraklar. Bu liste alacağınız evin adeta kimlik kartı, hatta DNA'sı gibi. Tapu, iskan, kadastro kaydı. Her biri yapbozun olmazsa olmaz bir parçası.
Mesela kadastro planındaki çizimle evin gerçek sınırları birebir tutuyor mu? Ufacık bir sapma bile yarın bir gün başınıza bu duvar benim arsamda diye bir komşunun dikilmesine sebep olabilir. Aman dikkat! Bakın, şu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki. Bu ne demek biliyor musunuz? Satın aldığınızı zannettiğiniz evin aslında yasal olarak size ait olmadığını öğrenmek demek. Bundan daha kötü bir senaryo düşünebiliyor musunuz? Evrak kontrolü bu yüzden her şeyden, hatta pazarlıktan bile önce gelir. Şimdi dürüst olalım. Çatıya baktık, temele indik, tesisatı kontrol ettik. Bir de üstüne bu kadar yasal belgeyi inceledik. Bütün bunları tek başınıza hatasız bir şekilde yapmanız mümkün mü? Her konunun uzmanı olamayız, değil mi? E peki çözüm ne? İşte çözüm tam da bu noktada devreye giriyor. Yanınızda profesyonel, tecrübeli bir gözün olması. İyi bir emlak danışmanı size sadece evlerin kapısını açan kişi değildir. O, sizin göremediğiniz riskleri gören, sizi potansiyel tuzaklardan koruyan ve sizin haklarınızı savunan bir rehberdir. İşte bu noktada o bölgeyi avucunun içi gibi bilen bir uzman her şeyi değiştirir. Örneğin Gemlik'te bir ev arıyorsunuz diyelim. Gemlik Emlak'tan Rasim Kılıç gibi bir profesyonel hangi binanın temelinin sorunlu olabileceğini, hangi müteahhidin işçiliğinin zayıf olduğunu yılların verdiği tecrübeyle bilir. Bu sadece bir ev satın almak değil, resmen o bölgenin risk haritasını bilen bir kılavuzla yola çıkmak demektir. İşte profesyonel avantaj budur. Yani kısacası doğru bir uzman desteğiyle o korkutucu, karmaşık süreç bir anda güvenli, emin adımlarla yürüdüğünüz bir yola dönüşüyor. Unutmayın, bilgi en büyük güçtür ve iyi bir danışman bu gücü sizin yerinize kullanır. Sonuçta soru bu. Hayatınızın belki de en büyük yatırımını yaparken şansa mı güveneceksiniz yoksa işi şansa bırakmayıp hayallerinizi profesyonel bir güvence altına mı alacaksınız? Karar sizin.